Peki bıraktığımız yerden devam edelim o zaman. Kripto para evreni bundan nasıl etkileniyor tüm bu gelişmelerden demiştik ve bitcoin otuz bin doların altına, Ethereum ise bin dokuz yüz doların altına sarktı. Tüm bu gelişmeler, e, gelişmelere bağlı olarak bu fiyatlamaları biz daha ne kadar ekranlarımızda göreceğiz? Kripto para uzmanı Helin Çelik bu sabah yayında bize eşlik ediyor ve kendisine yönlendirelim. Helin günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, harika, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Güzel bir yayın olsun dileyelim. Ee, önemli bir toplantıyı geride bıraktık. Piyasa beklentilerine paralel olarak faizde yirmi beş baz puanlık bir artırım geldi Fed cephesinden. Şöyle bir genel toparlayalım. Nasıl risk iştahına yansımaları oldu, sözü sana vereyim.
Evet, beklendiği gibi yirmi beş baz puanlık faiz artırımına gitti ve bundan sonraki süreç için aslında basın toplantısı çok önemliydi. Özellikle basın toplantısında gelen sorularla birlikte kripto para piyasasında da oynaklığın arttığını söylememiz mümkün. Ee, ancak e, benim gözlemlediğim kadarıyla Fed Başkanı çok karmaşık konuştu ve belirsiz konuştu. Hatta diğer toplantılarına nazaran e, daha fazla açmaz var gibi geldi bana. Çünkü şöyle bir cümlesi vardı: faizleri e, üst üste faiz artışına gidebiliriz de gitmeyebiliriz de. E, şimdi zaten hani aslında piyasanın merak ettiği bu son faiz artırımı mıydı? Yoksa yıl içerisinde tekrar bir tane daha olur mu derken üst üste gidebiliriz e, cümlesini kullandı. Ama tabii ki de bunların hepsi veri akışına bağlı olacak. Dolayısıyla biz hala ekonomik takvime bağlı bir şekilde hareket etmeye devam edeceğiz. Öyle gözüküyor. Diğer taraftan kolektif bir şekilde hareket etmemiz gerekir dedi. E, istihdam piyasası hala güçlü ve insanlar iş talep ediyor dedi. Tabii bu doğal bir reaksiyon. E, bununla alakalı sendikalarla anlaşmalar yaptıklarını söylediler. Bizim artık bu veri akışında istihdam piyasasına da zaten dikkat ediyorduk ama bundan sonra daha fazla dikkat etmemiz gerektiği sinyalini almış olduk. Piyasa en azından bu şekilde okumuş olabilir. Ee, diğer taraftan e, çok fazla belirsizlik olduğunu ve e, sıkı para politikasının da e, bir sonucu olarak enflasyonda gerileme yaşandığını ve sıkı olmaya devam edeceklerini, sabırlı olmamız gerektiğini, olmaları gerektiğini dile getirdi. E, tabii yani geçtiğimiz sürece bakacak olursak çok da farklı bir aksiyon yok aslında. Hala belirsizlikler var.
Hatta Helin, sana da öyle geldi mi? Çok e, şeydi bu anlamda Powell'ın konuşmaları, çok yuvarlaktı. Yani böyle her şey olabilir noktasına çok yakındı. Veri e, odaklı hareket edeceğiz dedi. Bu zaten Haziran toplantısının da birebir aynısı gibi algılandı. Yani sadece e, bir çeşit ufak tefek revizyonlarla birlikte tekrar sunulmuş gibi geldi ama Powell her zamankinden e, daha da mı yuvarlak açıklamalar yaptı? Bana öyle geldi. Senin fikrini de merak ediyorum.
Evet, açıkçası çok kafa karışıklığı yaratabilecek düzeyde konuştu ve e, herkes almak istediğine alacak düzeydeydi. Yani e, artırım da yapılabilir ama yapılmayabilir de. E, şimdi enflasyonu düşmeye devam ediyor ama bu sıkı para politikasından kaynaklanıyor, sıkı olmaya devam edeceğiz gibi. Zaten bir, e, bir, bir süre e, grafik hiç hareket etmedi. Özellikle artırabiliriz de artırmayabiliriz de cümlesinden sonra e, bir süre sabit durdu. Özellikle Ethereum'daki hareketler yine dikkat çekici boyuttaydı. Çünkü bu sırada da e, Bitcoin'in dominansından bir miktar gerileme altcoin piyasasına dağılmaya başlamıştı. E, ama etkisi e, yani çok ciddi bir etki yaratabilecek düzeyde olmadığı için hareketler sınırlı kaldı. Hem aşağıda hem yukarı e, yönde bir ufak tefek bir gelgit yaşandı sadece. Bunun dışında e, Powell'ın söylediği şöyle bir şey de vardı. E, biz toplantı öncesinde bir sonraki toplantıyı da kapsayacak şekilde konuşmayı düşünmüyoruz. Yani toplantılardan önce bir fikirle girmek istemiyoruz dedi.
Evet.
E, kendisi de bana kalırsa ya da işte e, ortak kararla alındığına göre, ki bunu da defalarca vurguladı, e, üyeler arasında da bir belirsizlik ve bekleyelim görelim gerekirse yaparız şeklinde bir algı e, vardı açıkçası. Bu da piyasayı birazcık kısıtlı hale getiriyor bana kalırsa şu an itibariyle. E, kritik dirençleri aç, açmak için, aşmak için e, yeterli momentumu yakalayamadık. Yani piyasa hacmine baktığımız zaman çok ciddi bir büyüme de olmadı. En azından bu e, oynaklığın belki yukarıda daha fazla bir etki yaratmasını bekleyebilirdik ama zaten senle de daha önce de söylediğimiz gibi e, Fed bitti demeden bitmeyecek. Dolayısıyla fiyatlamalar üzerinde bir baskı oluşturmayı sürdürecek e, ve bu sebep yüzünden trend yukarı olsa da kripto para birimlerinde kısıtlı bir fiyatlama e, bizi bekliyor olacak. En azından bu yılı öyle ya da böyle geçireceğiz gibi duruyor. Ama önümüzdeki yıl için hala umutlar yeşil gözüküyor. Trend yukarı olduğu müddetçe e, böyle gerilemeler ya da veri akışlarından önce alınan pozisyonlara tabii ki dikkat etmekte fayda var. Bir de tabii işin zincir verisi var. Oraya da değiniriz.
Evet.
E, çünkü hangi yatırımcı e, ne, ne yönde aksiyon alıyor, bunlar da önemli bizim için şu an.
Şu an işin e, biraz daha böyle merkez bankaları boyutu, başkanların açıklamaları o kadar sıcak, alevli başlıklar arasındaki oraya henüz geçemedim çünkü şunu da sana sormak istiyorum Helin. E, Başkan Powell'ın iki bin yirmi beş yılına kadar enflasyon hedefine dönmemiz çok zor açıklaması senin cephende nasıl tezahür etti? Çünkü şöyle bir şey, e, önümüzde koskoca bir iki bin yirmi dört yılı var. E, zaten belirsizliklere gebe bir yıldan bahsediyoruz ama e, yüksek seviyedeki enflasyonun bir şekilde faiz artırımlarıyla birlikte yüzde üçe kadar çekildi. Hedef yüzde iki, yani çok az bir nokta kaldı ama her zaman şunu da söylüyorlar, yani bölgesel Fed başkanları da bunu söylüyor, Başkan Powell da bunu söylüyor.
En yapışkan e, bölüm burası, en yapışkan zon burası aslında. Biz en çok bu noktada zorlanacağız şeklinde. Ama bunun için böyle bir senelik koca bir e, periyot bırakması kripto para piyasasında iştahı çok azaltmaz mı? Çünkü o tarafta aslında e, heves ve heyecanla faiz indirimlerinin başlamasını bekliyor.
Evet, tabii e, bu arada korelasyonla da ilgili olduğu için e, sadece hani mesela kripto para piyasası evet bunu bekliyor, endeksler de bunu bekliyor.
Tabii.
Yani yatırımcının risk iştahı e, kapanmış durumda <clears throat> iyice. Şimdi e, bir yıllık bir süreç ve yüzde birlik gibi bir paydan bahsediliyor ama e, şöyle bir durum var. Şimdi e, evet en zorlayıcı kısım burası ama sıkı para politikasının ürünü olarak düştü ve sıkı olmaya devam edeceğiz. Bu cümlesiyle birleştirirsek aslında kendisiyle örtüşüyor ve e, faiz artırımlarına devam etme sinyali veriyor. Özellikle bu yıl içerisindeki aksiyona bence odaklanmamız lazım. E, çünkü şimdi toplantıdan toplantıya e, verileri değerlendirecekleri için ve toplantı öncesinde keskin bir geri bildirim yapmadığından dolayı biz Eylül'e bir Eylül'e kadarki olan bir süreci bir gözlemleyelim. Ee, özellikle istihdam piyasası ne durumda? Yeteri kadar işsiz yaratılabiliyor mu? Ya da e, bu noktada enflasyon hem tüketici hem de üretici enflasyonu ne boyuta ulaştı? Gerileme periyodik olarak mı? E, aralarda farklı bir kayma, şaşma yaşanacak mı? Bunlar bizim için önemli olacak. Buna bağlı olarak bir sonraki hamlesini ayarlayacağından dolayı bu seneyi bir görmemiz lazım. E, bu sene istenen noktaya gelinebilirse belki iki bin yirmi dörtte biraz daha rahatlamış bir F E D görebiliriz. Yine de e, oradaki kapıyı şimdiden kapatmak istemiyorum açıkçası. Çünkü topluluk olarak o kadar fazla süredir Fed'in faiz artırımları döngüsüne sıkışıp kalmış vaziyetteyiz ki e, burada hem risk iştahı düşüyor hem e, piyasaya giren fonlar girmiyor. Faiz getirisi olan enstrümanlara talep artıyor. E, diğer taraftan e, altcoin piyasası iyice canlılığını yitirmiş durumda. Sadece e, bu faiz indirimlerine ya da e, faiz artışının yapılmamasına bağlı olarak bir hareketlilik ya da bir iç dinamikte e, yaşanacak pozitif gelişmelere bağlı olarak e, trendin yukarı yönlü devam etmesi şu an itibariyle e, görüşlerim arasında yer alıyor. Mega bir rally tabii ki de e, bu kısıtlamalardan, sıkı para politikasından sıyrıldığımız vakit olacak. Çünkü e, piyasada be, e, fonların belli bir yere kayması ya da e, hacmin artması için yeni likit girişine ihtiyaç var ve bu noktada likitlerin belli bir yöne, yöne kanalize olması için yatırımcının da hem biraz daha rahat olması gerekiyor hem de farklı enstrümanlardan çıkmak için cazip bir noktaya gelmesi gerekiyor piyasanın. Piyasa şu an itibariyle kripto topluluğu açısından ufak tefek e, cazibesini arttırmaya başlıyor diyebilirim. iki bin yirmi dört öncesinde bu yıl e, için bakalım Eylül'e kadarki olan süreç nasıl geçecek? Ekonomik takvime bağlı hareket etmeye ve fiyatlamaya devam edeceğiz. Bu arada anlık olarak işlem yapan balina sayısında ciddi bir artış var ve piyasaya yön veriyorlar. E, dolayısıyla bu veri akışları her zamankinden daha önemli hale geldi bizim için. Ee, ekonomik takvim artı iç dinamiklerdeki seyir bizim için kritik.
Peki Helin, e, bu çizdiğin tablo çok net oldu. Bu tablo etrafında e, önümüzdeki fiyatlamaları da bir e, konuşalım istiyorum. Biliyorsun bizi takip eden yatırımcı kitlemiz e, bu fiyatlamalar konusundaki e, açıklamalarına senin çok hassaslar. O yüzden bu önümüzdeki süreçte hangi destek ve direnç noktalarını Bitcoin açısından takip etmek gerekir, nasıl hareket etmek gerekir onu da soralım sana.
Evet, ben canlı olarak grafiğe baktığım zaman Bitcoin doların konsolide olduğu alandan negatif ayrıştığını ve e, aşağıda yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyelerine kadar sarktığını gözlemliyorum. Bölgeden toparladı. E, bu bir ara destek noktası haline gelebilir. Yukarıda bizim takip edeceğimiz yirmi dokuz bin altı yüz altmış beş ve yirmi günlük hareketli ortalama bandı var. Burayı yukarı kırması lazım ve sonraki süreçte yeniden e, otuz bir binlere doğru yolculuğa çıkabilir. Genel tabloda orta uzun vade hedeflerinde bozulma olmasa da bizim ilk etapta otuz bir bin üzerindeki kalıcılığı sağlayabildiğini görmemiz gerekiyor Bitcoin'in ve böylelikle kademeli olarak otuz iki bin altı yüz yetmiş ve otuz dört bin sekiz yüz on dört seviyeleri takip edilebilir. Şimdi şöyle bir durum yaşanmış olabilir. Konsolide olduğu alandan negatif ayrıştı. Tekrar orayı retest etti. Ee, ve bir gevşeme daha yaşanırsa yirmi sekiz bin altı yüzlere kadar pay bırakabiliriz ama bunun altı artık trend desteğini e, test edeceği anlamına gelir ve kademeli olarak yirmi yedi binlere kadar bir geri çekilme süreci gözlemleyebiliriz. Şu an yapacağımız bir şey poziz-, e, pozisyonda değilsek eğer ilk saydığım, e, direncin kırılmasını beklemek ve hareketli ortalama bandına kadar, e, bu dar bantta alacağımızı almak, e, devamında ise eğer hareketli ortalama kırılırsa pozisyonunu tutmaya devam edebiliriz. E, ama bu direnç kırılmazsa tekrar aşağıya doğru bir gevşeme, e, yaşatabilir bize Bitcoin dolar ki düşen dominans oranını ve e, yüzde altmışlardan yüzde kırklara kadar çekilen, e, balina oranını varsayacak olursak oynaklığın biraz zayıflamasını bekleyebiliriz. Hacmin biraz daralmasını bekleyebiliriz. Bu sırada altcoin'lerle alakalı <clears throat> belki buralarda bir hareketlilik yaşanabilir. Ethereum açısından bakacak olursak kısaca ona da değineyim. E, halihazırda bin sekiz yüz yetmiş yedilerden fiyatlanıyor. E, yukarıda bin dokuz yüz yirmi artık bizim için önemli. E, aşağıda bu arada bin sekiz yüz yirmi beş ve bin sekiz yüz otuz beş bantlarını, e, geçtiğimiz ay sonundan beri dip seviye olarak periyodik olarak test ediyor ve buradan iki binleri zorluyor. E, tekrar bu ihtimali göz önünde bulundurarak ve e, aslında Powell'ın belirsiz açıklamaları ve e, bir sonraki veri akışına kadar piyasada çok ciddi bir hareketlilik yaratacak meselenin olmayışı e, bize direnç seviyelerini öncelikli olarak takip etmemiz gerektiğini ifade ediyor. E, şimdi bin dokuz yüz yirmiler yirmi bizim için önemli. Bu direnç kırılırsa kademeli olarak yeniden bin dokuz yüz altmış beş iki binin üzeri e, gözüküyor olabilir. Ama aşağıda bin sekiz yüz yirmi beş ara desteği bizim yaklaşık bir ay içerisinde üç kez test ettiğimiz bölge, buranın üzerinde tutulması lazım. Olası bir gevşemede buraya kadarki olan geri çekilmeler normal. Bunun altı riski büyütür ve trend desteği yine gündeme gelebilir. Bu da bin yedi yüz seksen bin yedi yüz kırk bandına tekabül eder. Şu an itibariyle e, yeni pozisyonlar için long düşünüyorsak önce dirençler kırılmalı, ondan sonra pozisyonlar açılmalı. Gevşemede de e, stop loss'umuz dip seviyelerde ilk test ettiği bölgenin biraz altında olmalı.
Helin, peki son olarak şunu da sormak istiyorum sana. X R P cephesinde de hareketli günler geçiriyor kripto para yatırımcısı. X R P'nin önce lehine sonuçlanan dava süreci burada tekrar bir e, temyize götürme süreci gibi bir şey de başlayacak sanki. X R P için son gelişmeleri ve seviyeleri de iki dakikada toparlarsak çok sevinirim.
Evet, X R P'de yani yüzde yüz bir zaferden bahsetmiyoruz şu an itibariyle ama piyasada çok heyecanlandı biliyorsun. E, sıfır doksan ikileri test etti. Burada <clears throat> konsolide olacağı alanı seçmeye çalışırken e, piyasanın genel e, gidişatına takılı kaldı. Halihazırda sıfır yetmiş sıfır altmış yedi bant aralığı e, bizim için önemli. Şu an sıfır yetmişin üzerinde tutunma çabası devam ediyor. Yukarıda sıfır yetmiş dört sıfır yetmiş sekize kırabilirse yeniden geçtiğimiz e, günlerde test ettiği bölgeleri test edebilir. <clears throat> Buradaki gelişmeler hem e, S E C'den gelecek olan açıklamalar hem de ripple yönetiminden gelecek olan feedbackler doğrultusunda şekillenecektir. Ama süreç devam ediyor, hatırlatmakta fayda var. Sadece borsa satışları kapsamında menkul kıymet olmadığı kanısına varıldı. Burada parçalı farklı e, kurallar ve A B D'de <clears throat> değişen regülasyon süreçlerinin ya da regülasyon süreçlerinin oluşması için bir itici güç e, olarak gösterilebilir. Ripple e, yönetimiyle S E C arasında e, yapılan bu dava süreci, görülen bu dava sürecinin böyle bir yansıması olabilir. Bu da farklı ülkelere e, emsal teşkil edebilir. Böyle toparlayabiliriz son gelişmeleri. E, ama tabii bu arada S E C'ye ve C F T C'ye verilecek olan yetkiler e, güzel bir şekilde paylaşılabilir. E, bu e, Temsilciler Meclisi ve Senato'nun görüşleri kapsamında farklı yasa tasarıları ortaya çıkabilir ve regülasyon süreçlerinde biraz daha hızlanmaya yönelik aksiyonlar gelebilir A B D'de ve bu da piyasayı etkiler.
Helin, çok teşekkür ediyorum. Bu sabah bize aktardığın kıymetli bilgilerin için kripto para uzmanı Helin Çelik'i ağırladık.
Ben teşekkür ederim.